Bebekler. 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 Oy benim tatlı şirom. Oy benim şeker şiromu. Oy. Oy benim tatlı şiromu. Oy benim şeker şiromu. Yesin mi ablası onu? Kıçır kıçır. Kara kızım benim, kara kızım. Kara kızım. Kara kızım. Kara kızım. Kara kızım. Kara kızım. Oy benim kara kızım. Oy benim kara kızım. Oy benim kara kızım. Oy benim kara kızım. Bebeğim. Kara kızım. Oy yerim olsun. Bebekler. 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 Ablalarının tatlıları, şekerleri, ablalarının bebekleri, bebekleri. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Bebekler. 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 Hı? Bebekler. Oo bebeğim. Şero. Şero. Kaplan bebek. Ay ne kaplan bebeği. Kara kız. <laughs> Kara kız. Minnam neredeymiş? Minnam'a da bakalım. Ah, Minnam da neredeymiş? Minnam da burada mıymış? Minnam da buradaymış. Bak. Minnak, minnak, minnak. Kızım. Oy benim minnam. Oy. Şirom. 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 Oy benim kızım, oy. Oy benim kızım. Oy yesinler onu, yesinler.
Şero. Ay çok güzel benim kızım. Şerom çok tatlı. Şerom. Şerom. Oh güzel kızım. Ablası yesin Şero'sunu. Çok tatlı. Çok güzel. Ablası yesin bebeğini. Tatlı Şero. Benim minna. Oy benim minna. Hı. Minnak. Minnak kızım. Minnak. Hı. Bebeğim. Hı. Minnak. Hı. Kızım. Kara kızım. Kara kızım. Uy, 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 uy. Uy, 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 uy. Kara kızım, kara kızım. Kara kızım. Kara kızım. Kara kızım. Hı? İyisin ablası kara kızım. Bebeklerim. Bebeklerim. Aa, kavga istemiyorum. Hayır. Kavga yok. Kavga istemiyorum. Kavga istemiyorum. Tamam mı? Kavga yok. Kavga istemiyorum. Kavga istemiyorum. Tamam mı? Şiro. Şiro. Hani benim Şirom? Şirom nerede? Şirom. Ay yesin ablası. Yesin kıtır kıtır onu. Yesin kıtır kıtır. Şirosunu yesin. Yesin şirosunu.